Arkadaşlar merhaba. Burası Sivas merkez ilçesi. Salep ekimi yapmayı düşünüyoruz. Sivas'ta salep çıkar mı, yetişir mi? Hangi tür salep daha verimli olur? Amacımız bu. Ee, saleple ilgili çok fazla video seyrettik, çok fazla doküman okuduk. Ama hiçbiri kendi tecrübenizin yerini almaz. Biz de bir deneyelim dedik. altı yedi çeşit yumru tedarik ettik. kırk kırk beş metrekarelik bir alan burası. Yastığımızı hazırladık. Ha, yastık biraz geniş ama her şeyi el işiyle, el emeğiyle yaptığımız için çok fazla da açıkçası uğraşamadık. Makine yardım, makine kullanmadık hiç. Zaten çok fazla makine kullanılmıyor. Bu yastıklar için patates makinesi falan kullanıyorlar. Biz sadece el emeğiyle uğraştık. Ee, yastık aslında tavsiye edilen bir bir buçuk metre kadar. Ama buralar bir yetmiş beş bir seksen gibi ölçüsü oldu. Toprak tam anlamıyla hazır değil. Keçi gübresi falan atmadık. Atacağız, hazırlayacağız. iki üç gün içerisinde de inşallah yumrularımızı dikeriz. Ee, buradan hem kendimize arşiv olsun, hem merak eden arkadaşlar baksın. Belki bir faydamız dokunur diye düşündük. Yaptığımız her şeyi aşama aşama kaydedeceğiz, atacağız. Ee, eksiğimiz, gediğimiz bir şey olursa yorumlarınızı bekleriz. Yanlış yaptığımız bir şey olursa, şu anda biz domates fidesi bile dikmeyen <laughs> adamlarız. Bakalım salep nasıl olacak? Gör, hep beraber göreceğiz. Verimine bakacağız. Aşağı yukarı on iki buçuk on üç kilo kadar bir tohum dikeceğiz buraya. Sonucunda hep birlikte bakarız. Ne kadar çıkacak, nasıl çıkacak, hangisinden daha fazla verim alacağız. Hepsini göreceğiz bakalım. Tekrar görüşmek üzere.